16.ya bakıyorum.
Intermediate tyres are your best bet in the current conditions.
Oo, bir saniye var Ömer. Retarde.
Bir de eğleniyormuş üstünde. <laughs>
Yavşaklık yapma ama.
Dur bekle diyeceğim. İşte çıkmaya basmıştım.
Checks complete.
Dedik Yunus Bey.
Harikasın. Harikasın. Kaçıncıyız lan?
Ama
Ananı sikeyim. <laughs>
ya Yunus yapacağın işe sokayım ben seni.
Setuplar aynı değil mi?
He.
O zaman sıkıntı yok. Ömer hadi süper bir kalkış bekliyorum senden. Dalma hadi, dikkat et. İttiriyor bana.
Ananı ananı kanat gitti.
Oğlum ittiriyor dedim Giovinazzi. Niye giriyorsun oradan?
Yo ben kaçayım derken kontrolü kaybettim ya.
Hadi. Grosjean çime it.
Vallahi safety car bekleyeceğim ben. Sikerim ben. DRS MRS bekleme yok. Yetiştim ben geçerim abi. <laughs> Yetişemiyorum. Williams'lar şu an benden iyi.
Gasly'yi geçtim. İki gruba ayrıldı yarış.
Safety car çıkacak. <laughs>
Çıkabilir. Benim iki yarışta da çıktı. Kvyat zorla diyor. Allah'ım yarabbim.
DRS is now enabled and will be available to use when you are within 1 second of the car ahead in the DRS zone.
Kvyat'ı geçtim.
The gap to the car ahead is...
Keşke benim de kayıt dursa. Benim direkt oyun şey oluyor. Kasmaya falan başlıyor.
Okay, you're catching the car ahead.
Bence sabret.
That shows the tyres are okay right now. We anticipate good levels of grip for the next few laps at least.
Raikkonen ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun ya? Bak ya. Benim de kanat aynı Ömer.
Valla.
Salak ya.
Düzlükte zaten ipneler şey avantajlı. Tamam mı? Kanatta daha zor olunca avantajlı olduğum yerde gitti şu an.
Nice move. Good job.
Raikkonen kanserini yendim. Salak salak burnunu sokuyor bak.
Ananı ananı.
Ne yapıyorsun? Niye zorluyorsun? Ne yapıyorsun? İttiriyor ya bu. Bu yapay zeka niye böyle geri zekalı ya? Bak atak yapıyor bak atak yapıyor bak.
Bilgin çelik küfür da yaptı.
Bak.
We're expecting rain in around 10 to 15 minutes.
Safety car girebilir.
O zaman yarış dışı oldu.
Şimdi
Okay, gap ahead is 3.1 seconds.
ilk virajda.
Nasıl yarış dışı oldu?
Bakıyorum yolun kenarına çekmiş. Orada bir cep var. Ama buna girmez.
Green flag.
Bir de hemen sokmuyorlar. Biraz bekliyorlar. Ben ona deli oluyorum. Vettel hard takmış arkamda.
Gap to teammate behind is 40.6 seconds.
Ben bir de piste girmeden önce şey oldum ya. Bilgin çekti virajını da spin attım.
Okay, you're in the top 10.
Hamilton önünde çıktı tüh.
You've moved into P2, that's P2 now.
Ananı bacını sikeyim senin ya.
Oo, ne yapıyorsun Verstappen?
Check your MFD for a new strategy option.
Vay
Copy.
geri zekalı.
Release, release.
Şimdi tur yerken gidip birine vursam mı? Koz kapalı mı açık mı?
Kapalıdır.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Ulan Williams mahvetti yarışı lan.
Vallahi beni Williams'lar mahvetti biliyor musun?
Russell'ın önündeyim şu an. 15. çıktım. Öküz gibi yavaş.
Hızlı tur kaçtı ya. Hızlı tura bak bari. <laughs> Burak gibi.
Ben ilgilenmiyorum hızlı turla.
Puan alma şansın var mı?
Sanmıyorum.
Şu Hülkenberg mahvetti beni bak.
Okay, good work. Great pass.
Abi temastan hiç kaçınmıyorlar ya.
Aynı Ertuğrul gibi. Beni Williams'lar mahvetti ya.
It's not a perfect situation, but I don't think we have cause to move on to a different tyre yet.
Aa gitti Yunus.
Ne oldu?
Yeşil mi takacaksın şimdi? İçimden geçiyor lan benim.
Çağırıyor mu? Yeşil takacaksın tabi. Giriyor musun sen?
Bilgin Çelik virajında yarrağı yedim ya. Benim yarış bitti abi. Retire çekeceğim amına. 4 kişisinde tur yedim.
If you feel them going off too much, tyres and brakes need cooling. Go easy into the next few corners, please. A new strategy is available on the MFD.
Al sana yolun ortası amına koyayım.
Full course caution. The safety car is out.
<laughs>
Keep an eye on the delta. We complete. Go now.
Grazie mille Mattia. Grazie. P1 Hamilton. Grazie mille Mattia. And positions P1 Hamilton.
Evet, olabilir diyor Yunus Bey.
Hadi şunları geçmem lazım. Grosjean'ı geçeyim ya.
Return to position immediately or we will be penalised.
Lan amık.
There is no overtaking during the safety
Sıra verdi ipler de
Tüh.
car period.
üstüne bir de.
Tüh.
Ha abi Kubica şey amına, Kubica'ya geçen ceza yiyor. Kubica'yı geçiyorlar, tamam mı?
He.
Bu da yiyecek herhalde.
Kubica'nın arkasında kal diyor bana.
Hepsi geçti amına koyayım. Geç sen de geç.
Ceza yerim oğlum.
Dur bakayım Grosjean yiyecek mi bekle.
Geçme diyor bende. Ama bu salak yaklaşmıyor.
Start çizgisine kadar geçemeyeceksin abi de. Onu da unutma. Yarış başlattı.
Sıçtık oğlum bu kulübe. Kubica sıçtırdı ağzımıza o zaman bizi.
Bir şey olmaz.
DRS has been disabled by the stewards.
Bu abi de sana şimdi illegal verir. Verdi mi?
DRS will be offline.
Yok.
Ona şükür et amına koyayım.
Hayvan gibi fark var arada. 1,5 saniye var.
Bak şu değdirme işini bırakın artık.
<laughs>
Değdiriyor bırakmıyor ya.
That we're on the right tyres at the moment.
Baba bak adamlar hızlı gidiyor senden. Neyse Grosjean'dan kurtuldun. Fark açıldı biraz. Güzel.
Gaz kestim bu geri zekalı yüzünden ya.
Geçersin. Omar'ın 5 saniye cezası var ha. Geçmiş olsun.
Oh.
Oo.
Ne daldım lan.
Devam. Devam güzel. Abi Perez'in de 5 saniye cezası olduğu için bir sıra daha atlayacaksın. 9 olacaksın. Stroll çelik yapıyor ona.
Değdirme. Geri zekalılar ya.
<laughs>
La çekil abi, orada ben varım. Niye zorluyorsun ya?
Perez'in 5 saniye cezası var. Oo, Perez aranda 4,5 saniye falan var sanırım.
The car behind has started to drop back. There's a gap beginning to form.
Şimdi bir geç frende ikisini de geçmen lazım burada. <laughs>
Bu kadar hayvanlık yapamam.
Daha yeni nasıl yaptın?
Değdirme lan, değdirme lan.
Abartmasın da devam et, ağlayıp durma.
Abi sürekli değdiriyor bu bilgisayar.
Güzel.
Değdir oğlum, sağ ol, iyi oldu değdirme. Ömer Perez'in turuna baksana, son turu.
1.38.2.
Gap to car in front is 3.5.
37-3.
Yani 1,5 saniye falan alman lazım bu tur. Ama Bottas'ın hemen önünde Vettel var yani. Her an bir aksiyon yaşanabilir.
This is your final lap of the race.
Kaybedebilir süre. Şu an sen süre alıyorsun. Tam 3 saniye farka. Dikkat et.
Perez'e kaç? 2 mi?
Yok yok, Perez az 1,5. Onun önündesin yine.
2 saniye olması lazım.
Tamam 1,5. 1.1 hatta. Arkadakiyle de 3.4 fark açtın.
Tamam o zaman. 5'in 6.yım Ömer.
Yırttın. Amına koyayım, Bottas bir tane daha 5 saniye aldı.
Geri zekalı.
Yok yok, tamam tamam. Yarış başı aldıklarını şey yaptılar onlar şimdi.
He, 6.
İyi Ömer. Hedef buydu zaten.
Yani ben safety car sokmasam yarrak hedef alırdım.
<laughs> Ömer puan alamıyorduk oğlum. Ne yapalım?
Kendimi kurban ettim. <laughs> Piç hocam.
Ah,
Ertuğrul teste bekliyorum.
Bahreyn'de alırız ya.
Amına koyacağım. Bahreyn'de.
Lan 3 saniye ceza almasam Albon'u geçiyormuşum.
Valla.
Hadi be. 0.7 saniyeyle. Tüh.